Gel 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 tamam. Şunu çekeceğiz, tam şuraya kaldıracağız abi.
Evet değerli arkadaşlar, bugün bir beyaz eşya getirdik. Apartmana çıkartacağız. İsmail arkadaşımız ve yetkili servisteki Uğur arkadaşımızla beraber. Şimdi dövüşe dövüşe şimdi çıkartacağız.
Dur dur. Gel. Çekin.
Uğur haydi Uğur.
Tam buraya koyacaksın yani ha.
Nerede değil mi?
Haydi Uğur haydi.
Kaldıracak şuradan kaldıracak.
Buraya koyacak, bunu koyacak.
Nasıl olacak şimdi?
He, kaldıracak oraya tut da kaldıralım abi.
Tut ya, çabuk çekip durma, şunu çek dur ya, işimiz okuşumuz var ya.
Hadi abi kurban olayım ya.
Çekin şunu tut ya.
Acemi gibi şey yaptı.
Ya bu nasıl bir adam? Çek.
Ya çek. Ha. Şu arabayı bir alayım ya.
Çek. Çek kardeş çek. Çek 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 çek.
İt bana.
Dur. Hele bunu çekiyorlar.
Ne oldu? Öyle kim çıkıyor?
Gel biz önde durak o zaman.
Geç İsmail geç, geç öne geç İsmail.
Şöyle çek.
Evet. Şimdi ne yapacağız şimdi kardeş?
Şimdi bunlar yatıracak biz. Arka çek. Kaldır. Orada döner mi?
Gel abi. Gel abi.
Haydi.
İçiyoruz mu?
He?
İlk. Hadi.
Kaldır.
Geliyor.
Gel. Gel abi.
Neye koyduk?
Dur.
Ha.
Çek kardeş.
Çek çek çek. Ha, gönder. Çek.
Dönder dönder, ağır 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 lan, yavaş yavaş.
Gönder abi. Gönder.
Yavaş lan yavaş. Bak altı değecek lan.
Çek.
Ya gel lan videoya bir şey diyeceğim siz.
Ama ahırı var.
Bak orada
Nasıl olacak? Dönmez ki çıkmaz.
Şeyin evini bir çaldım.
O ne ya? Orada ne iş var?
o olmadan geçemek ki.
Geçemek imkanı yok ha.
Geçemem. Aha kaldı.
Heh. Çevir, ha, çevir, çevir, biraz dönelim.
Abi şunlar fırın şimdi ne olacak? Fırın ne olacak şimdi?
Onu almadan geçmez o.
Nasıl olacak?
Yine de yok onlarda, kimse yok. Onu şöyle Tamam kaldırırım
Sefta şunu sen kaldır da şu.
Sehpayı da al.
bunları da. Şunu ileri gitek de.
İtemiyor ki Seyfi abi ah.
Yok öyle değil. Sen ne taraf çekeceksin?
Geliyorum abi de dur. Fırın kurtarır mı? Kurtarmaz ki abi.
Dur bir bakalım.
Dur abi kurtarırsa ama. Kurtarmaz abi.
Şöyle şunu çekelim.
Ya bu kolay ayakkabıya bak Seyfi abi. Dur abi şuraya.
Başını diye
Şura var abi şura var. Dur bir dakika. Evet tamam.
şuraya dikkat edelim. Önüne dikkat edelim.
Dur abi. Fırına geliyor abi bir dakika ya.
Ha şimdi bekliyorum.
Olmuyor işte abi. Seyfi abi olsa fırında şu an sıfıra sıfır fırında eziyor. Onu ne olacak?
Çekemiyor mu Uğur abi?
Ha.
Böyle olur mu abi?
Bir dursanız.
Evet.
Bir durmadınız ki bir dursanız. Ha. Şimdi. Yatır.
Dur abi şurada şey var. Şurada alalım onu sonra.
O Seyfi abi alır orada kendinin zaten. O alır. Seyfi abi onu alır. O kolay iş. O Seyfi abi.
Evet Uğur.
Kaman medya atacak abi. Şimdi birazdan bizi kaman medyada
Bir dakikamız kaldı.
Atar atar.
göreceğiz abi. Hadi.
Uğur bir dakikamız kaldı Uğur.
Atar da.
Yatır.
Bir katımız kaldı.
Yatırsana abi.
Gel abi.
Haydi haydi haydi.
Gel abi.
Tut.
Haydi.
Çalışıyormuş gibi gözüküyor değil mi? Çalışmış gibi gözüküyor değil mi?
He yok la yok. Ben kaldırıyorum la.
He lan bir şey yok lan bir şey yok.
Dur şuraya koy. Koy. Hadi.
Gel.
Geliyor.
Gel abi gel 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 gel. Bırak.
Tamam.
Tamam. Dur.
Gönder. Gönder gönder yoksa. Ölmez yoksa. Yavaş.
Yat abi. Yat abi.
Abi ağır ya. Dediğin gibi ya. Geniş dolap ya. Ağır almışsın kapıda böyle yan girer. İsmail böyle girmez.
Dur şurada şey varmış abi.
Yan girer yan. Yan girer.
Şöyle mi?
He he.
Tamam.
Yatır.
Nerede gel yaparız bunu.
Yatır. Yatır abi.
Dur. Dur ayakkabım içinde şey olmaz.
Lan kamerayla nereye?
Geldi.
Kurtarıyor mu kapı?
Vallahi dur abi.
Kurtarmaz.
Kurtar abi. Ha. Savaş şuraya dur.
Gel abi.
0-0'dan mı oldu?
Savaş abi senin var ya.
Gel abi gel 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 gel.
Öyle. Ne yapıyorsun sen?
0-0'dan.
Siz ne yapıyorsunuz? Tamam gel. Ne bileyim arkada ne yaptın?
Şey var ya, patek var ya.
Tamam peteği koydum.
Şimdi bakma dur.
Ha şey. Ayna var. Dik şurada sandalye. Dik dik dik. Ha burada dik.
Çekme Dur abi buraya değme.
Ha burada dikerler. Burada dikemem. Hı.
Gel.
Tamam. Neresi abi?
Oradan da girmez.
Dur açacak.
Açın.
Ablamla.
İçeri bir şey mi? Uğur abi. Tamam, sürür bırak, tamam.
O kolay abi.
Tamam, sürür bırak.
O kolay abi.
Tamam Uğur abi.
Ortaya kopar. Bıçak al. Dur dur ben buradan koparayım.
Toparız onu. Git o şu tarafa çevir.
Dur ben yırtıyorum.
Yırt abi.
Topları arayayım.
Al abi. Al abi. Bana nerede? Bana nerede? Ver. Uzat şöyle.
Oraya lamba var burada.
Dur.
Aman orada ampule dikkat edin ha.
Dur. Bir saniye. Tamam. Gel. Gel.
Dur abi. Tamam.
Tamam.
Ha tamam.
Kaldırayım mı?
Dur.
Kaldırıyor.
Dur abi daha çekme.
Kaldırıyor.
Lambaya gelsin tam kaldır abi.
Gelmez abi.
Tamam işte işte.
Tamam geliyor.
Yavaş.
Bir şey kalmış da.
Şimdi bakalım.
O kablo şey televizyonun kablosu ya.
Ama şu yerilebilir.
He, gerdek diyor.
Şura ne olacak? Şurayı kurtarmaz ki.
He?
Ya, Seyfi abi hiç ölçmeden işmeden olamaz. Ya.
O zaman şöyle yatıralım da.
Kurtarıyor, kurtarıyor, vur abi.
Uğur abi gelelim.
Nasıl abi? Ah. Hafife diye diyorsa ya.
Ya ne bilelim kardeşim.
Değer la köşe değer. Şuraya değer, değer. Olmaz öyle olmaz değer.
Bana mı? Şöyle güzel.
O değer, değer la değer diyorum ya. Değiyor abi. Daha niye zorluyorum?
Şey yatır hele yatır. Yatır hele.
Kime yatırayım?
Ben içeri müsait, siz diker misiniz orada? Kurtarır mı? Pay var mı?
He.
O zaman şöyle çekeyim. Siz yatırın. Ben, ha, yatır.
Uğur abi. Bence bu tarafa çok yatırsan şey olur.
Onu dikeceğiz. Kurtarmaz. Pay masa yok masa müsait.
Uğur abi bence sen yatırsan yine daha şey olur ha.
Oğlum ben kendim yatsam şurada çekecek payını.
Dur. Şura değecek, şura elimi koyayım da şöyle.
Tamam dur dur fazla çatırma.
Tamam.
Çekeceğim bir dakika.
Çek abi.
Tamam abi, elini çek, elini çek, elini çek arada.
Yok, elim orada, ora olması lazım.
Tamam indirdiniz mi?
Kardeş elimi çekersem buzdolap gidecek elimi çekersem.
Ha tamam oldu. Dur abi bir dakika Seyfi abi.
Anteni koparmayın.
Evet.
Dümdüz gelecek.
Dur abi bir dakika antene geldi dur bir dakika.
Sıfırı sıfırına sıfırı sıfırına giriyor.
Tamam. Burak kaldırıyoruz Uğur abi.
Kaldır da hafif kaldır ben geleceğim gene o zaman.
Gel.
Tamam siz hafif hafif kaldır. Ha.
Tamam.
Kaldır. Ha, kaldır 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 kaldır.
Gel abi.
Kaldır antene gelmedi.
Tamam.
Tamam. Bırak şimdi. Ha tamam.
İşte böyle.
Ha.
Yine de sığdı yani.
Vallahi. Seyfi abi tam ha. Ben abi kaldırayım kurtarır mı? Şurayı. Tamam bırak bırak. Tamam.
Ben bu buzdolabına 3-4 senedir uğraşıyorum.
Şurayı bir hallet.
Gidip gidip bakıyorum.
Ha.
O zaman yarın bu zamanlar mı açacak koyacak içine?
Evet İsmail, getirdik. Monte ediyorsunuz.
Sıkıntısız, zararsız getirdik eve bıraktık.
He, bir şey olmaz.
Abi! Sayfa abi!
Mahmut aldınız mı lan?
Şarlı ya.
Evet, üst kattan da eski buzdolabını indirdik. Seyfi abinin işi bitti şimdi.
Nereye gidiyorsun? Dur ana tezcanı alırız ya. Sen ne kadar şey yapıyorsun?
Arkadan alalım.
Ya dur veririm ya.
Ha siz aldınız değil mi lan?
Ya bak, ya adamsın ya. Gel gel, telefon nasıl olacak ya diye video çekiyor ya.
Abi bizi çekme, benim hiç çekme.
Gir. Nereye kalmış Seyfettin abi?
Tamam, ortalığı.
Ortayı mı? Ortayı tamam, bırak ortayı. Bırak kardeş. Bırak bırak.